Herkese merhabalar. Bu dersimizde sizlerle aydınlattığımız ve artık render alabilir hale geldiğimiz sahnemizde malzeme konusuna bir giriş yapıp malzeme yaparken dikkat etmemiz gereken temel noktalar neler? Bunlara bir bakıyor olacağız. Geçtiğimiz derste biliyorsunuz şu seviyede bir render almıştık. Bir genel aydınlatmamız, çevresel ışığımız, bir de sahnede direkt ışığımız var. O direkt ışık sayesinde kamyonun ön tarafı biraz daha fazla aydınlanıyor. Şuradaki şu gölgeler düşüyor. Arkaya doğru gölgeler daha sert düşüyorlar. Çevresel ışığımız sayesinde de her taraftan homojen bir aydınlanmamız sağlanıyor. Şimdi arkadaşlar, bir render'ı gerçekçi yapan en önemli detay malzeme detayıdır. Malzemelerinizi ne kadar iyi hazırlarsanız geometriniz de tabii ki düzgün olacak. Renderlarınız o kadar gerçekçi görünür. Malzeme hazırlamak da aslında tamamen ayrı bir süreç, ayrı bir iş, zaman ayırmanız gereken, ilmik ilmik çalışmanız gereken, ince ince uğraşmanız gereken bir iş. Şöyle geliyorum. Malzemelerimizi Material Editor üzerinde yapıyor olacağız. Açıyorum Material Editor'ü. Material Editor arkadaşlar görüyorsunuz ikinci ayrı bir program gibi kocaman açıldı. 3ds Max'te herhangi bir yere sığdırmaya çalışmayın. O şekilde çalışmanız çok anlamlı olmaz. Şöyle tepeye sürüklüyorum. Tam ekran yerleştiriyorum Material Editor'ü. Material Editor'de de daha eski videolarda aslında arkadaşlar ne yazık ki yeni eğitimlerde bile bunu görüyorum ve bence bu çok yanlış. Material Editor'ün iki tipi var. Şuraya gelirsem Modes'ta bakın. Compact'a geçersem bu pek çok videoda görebileceğiniz eski tip Material Editor'ü kullanıyoruz. Bunu kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bu biraz daha böyle alt alta üst üste kağıtlar şeklinde çalışmanız gereken, işte bir malzemenin içerisindeki bir texture'ın özelliğine girdiğinizde bu sefer malzemenin özelliklerini göremediğiniz, texture'dan çıkıp malzemeye dönmenin gerektiği, yani takip etmesi çok daha zor ve çok daha teknik teorik bir şekilde hakim olup biraz ezberden yönetebilmeniz gereken bir çalışma aracı bu. Ama Modes'a gelip Compact'ı kapatır, yani Slate'e geçersem aslında yeni de değil bu. Yani yıllardır var Slate Editor. Yani belki de 10 yıldır var. Belki de daha fazla. Ama nedense arkadaşlar çoğu insan eski alışkanlıklarından kurtulamayıp hala gidip Compact'ı kullanabiliyor. Corona'nın kendi eğitmenlerinde bile bu benim gördüğüm bir şey ve sabaha kadar tartışsak beni ikna edemeyeceğiniz bir şey. Çünkü Slate Editör'de her şeyi görerek çok rahat bir şekilde takip edebilerek çalışıyor olacağız. Slate editörümüzde de ortadaki alan malzemelerimizin duracağı bir masa gibi hayal edin. Aslında viewport burası, bakın view yazıyor zaten.
İşte sol tarafta bir kitaplığımız var. Bu kitaplıktan malzeme kalıplarını alıp masaya koyup masadaki malzemelerin de birbirlerine bağlamasını, koparmasını masada yapıp ama detaylarına girmek istersek de şu sağ taraftaki detay menüsünde bunu yapıyor olacağız. Gelin ilk malzememizi oluşturarak bir çalışalım. Malzeme kalıpları arkadaşlar soldaki kütüphanede Materials'ın içerisinde. Bu arada sizde bu kütüphane dediğim, masa dediğim ya da şu sağdaki kısımlardan herhangi biri yoksa şuradaki Material Editor'ın Tools kısmında Material Map Browser, Parameter Editor, Navigator. Şu üç alanın ismi bunlar. Bunlar kapalıysa sadece masayla baş başa kalırsınız. Buradan bunları açıp kapayabilirsiniz. Navigatörün bu kadar büyük olmasına gerek yok. Normal 3ds Max mantığında menülerin aralarını da böyle porsiyonlayabilirsiniz. Bakın malzemeyi kütüphanesini açtım. General 3ds Max'in standart malzemeleri. Scanline 3ds Max'in standart render motoru olan Scanline'ın malzemeleri. Bende V-Ray ve Corona ikisi de kurulu olduğu için ikisinin de malzeme kalıpları burada mevcut. Ama bakın V-Ray'i seçtiğimde altında pek bir şey çıkmıyor şu anda. Bunun sebebi şu. Corona malzemeleriyle çalışacaksanız render motorunuz render ayarlarında Corona seçilmiş olmalı. V-Ray ile çalışacaksanız V-Ray seçilmiş olmalı. Corona bizde zaten seçili olduğu için render ayarlarında Corona'yı render motorumuz olarak tanımladığımız için Corona'ya geliyorum. Burada bakın farklı farklı kalıplar var. Bu kalıplar arkadaşlar belirli işlere özel kalıplar mevcut. Bir de her şeyi yapabileceğimiz aslında Corona Physical Material kalıbımız mevcut. Physical Material'la aşağı yukarı her şeyi başarabilirsiniz. Ama mesela insan saçı yapacaksanız Physical Material'da her şeyin yapılabileceği bir kalıbı saç haline getirmek için uğraşmak yerine saçla ilgili bu kalıbı kullandığınızda direkt saça dair özellikler göreceksiniz. İşte biz gelelim Physical Material'ı şöyle bir ekrana alalım. Bunu çift tıkladığınızda da şöyle masaya gelecektir. O masaya gelince bakın direkt buralarda da oldu. Masaya gelen bir malzemeyi şöyle üstüne tıkladığınızda seçmiş oluyorsunuz. Ve yine bir obje siler gibi masadan bunu silebilirsiniz. Silme işlemini de delete tuşuyla yaptım. Geldim buradan kalıbı tekrar sürükledim bıraktım. Yine aynı şekilde kalıbı masaya almış olduk. Bu kalıplar arkadaşlar sahnede masada sildiniz diye buradan yok olmazlar. Burası sonsuz kez kalıp alıp koyabileceğimiz kütüphanemiz. Ve bakın ikinci bir tanesini de seçip şöyle getirsem ikinci bir malzeme. Yani tabii ki birden fazla malzeme yapabiliyoruz. Bu malzemeleri de bu masada çalışıyor olacağız. Masanın görüntü kontrolü yine 3ds Max standart kontrol şeklinde orta tuşla tekerlekle bakışı kaydırabiliyoruz. Tek şeyle zoom yapabiliyoruz. Yine tekerleği evirip çevirerek zoom yapabiliyoruz. Yine şöyle seçim yapabiliyoruz.
Malzemeleri üstlerine tıkladığımızda seçiliyor ve pencerelerle de seçebiliyoruz. Herhangi bir malzemeyi seçtiğinizde sağ tarafta da o malzemenin detayları bulunuyor. İşte bu detayları ayarlayarak da malzemenizi yapıyor olacaksınız. Ben burada masaya iki tane malzeme getirdim. Çünkü şöyle yaklaşırsak ve bakın malzemeyi sağ tıklıyorum. Rename diyorum. Mesela bu benim zemin malzemem olsun. Şuna gelelim, sağ tıklayalım. Rename diyelim. Bu da benim kamyon malzemem olsun. Şu anda oyuncak kamyonumuzun her yerine aynı malzemeyi yapacağım. Bu malzemelerin gördüğünüz gibi şurada şeyleri var. Küreler var. Bunlar render almadan malzemenin nasıl görüneceğine dair bir fikrimiz olması için ön gösterim küreleri. Çift tıklarsanız şöyle daha büyük hali gelir ki ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Yani o kadar küçük halinden bir şey anlaşılmıyor. Gördüğünüz üzere gri renkli iki tane malzememizi yaptık. Bunlardan birini seçiyorum. Mesela gelin önce zeminde çalışalım. Malzeme kalıbının şurada özellikleri var. Şurada da bir sürü bakın soket var. Bir liste var. Ve yanlarındaki şu düğmelerde, bunlar düğme değil soket. Buralara böyle bağlantılar atayabileceğiz. Bunlar malzememizin belirli özelliklerini, mesela ana rengini şuradan bakın base layer, level, roughness, bump, color. İşte rengini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ama buradan ayarlamak yerine ileride texture'lar, görseller kullanarak rengini ayarlayacak olursak bu soketler devreye girecek. Şimdilik konumuzun dışındalar. Yani malzemenin kendi kalıbının üstünde gördüğünüz şu liste kaplama bağlama soketleri, bu taraftaysa gerçekten onların ayarları mevcut. Malzeme ile ilgili yapacağımız her şeyi ben malzemeyi sağ tıklayıp çıkan şu menüden yapıyorum. Mesela bu malzemeyi bir yüzeye atayacağız ya, o atama işlemini buradan yapıyorum. Şurada da benim bu sağ tuşla tıklayıp yaptığım işlemlerin çoğunu düğme olarak bulabileceksiniz. Ama ben bu düğmeleri o kadar da fazla kullanmayacağım. Şimdiden paylaşmış olayım. Şimdi arkadaşlar iki malzeme yaptık. Malzeme editöründe şu kısımda bakın bazı preset ayarları var. Yani aslında siz şu şekilde malzemenizi yapmaya başlayabilirsiniz. Plastik bir şey mi yapacaksınız? Opak, transparan ya da biraz daha parlak bir şey mi olacak? Ona göre bir ön ayar grubu seçip sonra onun ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Mesela bakın velvet yani kadife var. Kadifeyi seçtiğim zaman bakın belirli ayarları değiştirdi. Şuradaki roughness'ı değiştirdi, IOR'ı değiştirdi vesaire. İşte mesela kadife değil de alüminyum rough, şu metalness ayarını değiştirdi. Metal malzeme yaptığımız için metal'a çekti ve farklı ayarları uyguladı. Siz de bunları ufak ufak değiştirerek malzemelerinizi editleyebilirsiniz. Ben şimdi size sıfırdan yapmayı göstereceğim. Yani bu ayarlar nelermiş onları bir konuşalım.
Default standart ayara geldim. Arkadaşlar ilk önce malzemeniz metalik mi değil mi bunu seçmeniz lazım. Ben şimdilik metalik değil diyorum. Hem zeminde plastiğimsi hem de kamyon üstünde plastik gibi bir malzeme yapacağım. Malzeme yapmak için düzgünce yönetmeniz gereken 3 tane şey var. Renk buradaki color'dan ayarlanıyor. Gelin zemin için zeminimizi siyah yapalım mesela. Şöyle siyaha çok yakın bir gri yapıyorum. Okeyledim. Zaten burada da küremizi görüyorsunuz. Ardından yansıtıcılığı konuşmamız lazım. Yansıtıcılıkta da en önemli değer şuradaki roughness değeri. Bu roughness değeri yüzeyinizin pürüzlülüğüdür. Yüzey ne kadar pürüzlü olursa da yansımalar o kadar bulanık görünürler. Yani bu ikisi aslında birbirinin sonucu olan şeyler. Daha doğrusu yansıma yüzey kalitesinin, yüzey finishinin bir sonucudur. Burada da pürüzlü derken aslında hani illa elinizi sürttüğünüzde parmağınızı acıtacak bir pürüzlükten bahsetmiyoruz. Bu mikroskobik seviyede bile olabilir. Bu roughness'ı 0 yaptığımda bakın ne olacak? Küremiz net yansıtmaya başladı. Lake boya gibi, parlak lake boya gibi oldu. Ama roughness'ı 1 yaptığımda da bakın yansımalar matlaştı. Burada şunu karıştırmayacağız. Yansımalar gitmedi arkadaşlar. Yansımalar bulanıklaştı ya da yansımalar netleşti. Ayna gibi yansımanın ne olduğunu anlayabildiğimiz kadar net olan yansımalar ya da pürüzlü bir yüzeyde olduğu için yavaş yavaş bulanıklaşan ışığın saçılmasından dolayı, her bir ışık ışınının farklı yöne doğru pütürlerden dolayı dağılmasından dolayı yansımadaki görüntünün bulanıklaşması durumu roughness'la yönetiliyor. Ben şimdi biraz çok yansıma görelim diye 0.05, bayağı neredeyse ayna gibi. Hatta bu kadar küçük değer vermeyelim. Gelin roughness'ı 0 yapalım. Bu şekilde bir malzeme yapıyorum. Şurada bir de IOR değerimiz var. Bunların her birinin bakın üstünde durduğumuzda uzun uzun açıklamaları geliyor zaten. Burada 1 ile 3 arasında değerler var. Genelde standart ayar 1.5'da duruyor görüyorsunuz. Bakın ne diyor? 1 yaparsan yansıma olmaz diyor. Gelin yapalım. 1 dedim. Gördüğünüz gibi roughness'taki o yansımaların bulanıklaşması değil arkadaşlar. IOR'ı 1 yaptığınızda yansımalar gerçekten gidiyor. Yani yansıma olmuyor. 5 yazdığımda 5'i kabul etmediğini, 3 yaptığını göreceksiniz. 3 olduğunda da olabilecek en şiddetli hatta birazcık da artık metal gibi görünen bir yansıma yapmaya başlıyor. 1.52 cam için en böyle tavsiye edilen yansıma karakteri. Aşağılara gittikçe yansımaların şiddetinin azaldığını göreceksiniz.
Görüyorsunuz netliği değişmiyor. Hala net ama az yansıtıyor. Yukarılara gittikçe de yansımaların şiddetinin arttığını göreceksiniz. Bir yerden sonra metalikleştiğini de göreceksiniz. Cam bile 1.52 iken siz metalik bir şey yapmıyorsanız 1.52'nin çok çok yukarısına gitmeniz gerekmeyecektir. Ama sonuçta bunların kararını render aldığımızda render'daki görüntüye göre veriyoruz. Ben şimdilik 1.5'te camdan bir tık aşağıda seramik gibi bir malzeme oldu görüyorsunuz. Bu şekilde uygulayacağım. Şuradaki birçok ayarı şu anda konuşmayacağız. Ama ne dedik? Malzemenin rengi, yansıtıcılığı, bir de arkadaşlar geçirgenlik bizim için çok önemli. Geçirgenlik refraction olarak geçer. Refraction amount'u arttırdıkça malzemenin şeffaflaştığını görüyorsunuz. Bunu da zaten cam malzeme yaparken konuşuyor olacağız. Şimdilik refraction'ı kapatıyorum. Peki bu basitçe yaptığım zemin malzememi sahnedeki objeye nasıl uygulayacağız? Bakın Slate Material Editor'ü şöyle küçülttüm. Render'ımı şu anda tekrar alırsam frame buffer'ı açıp gerçek zamanlı render'ı çalıştırayım. Görüyorsunuz malzeme yaptık diye render'da bir şey değişecek değil. Zemin objesini seçiyorsunuz sahneden. Zemin olan obje seçiliyken malzemeyi sağ tıklıyorsunuz. Assign Material to Selection dediğinizde seçili olan objeye bu malzeme uygulanmış oluyor. Aynı şekilde kamyona geliyorum. Metalik bir şey yapmayacağım. Rengini Legolara hadi biraz benzesin diye sarıya şöyle çekiyorum. Bu modelin arkadaşlar orijinalinde sarıydı. Oradan benim aklımda kalmış. Okey dedim. Yine gelin önce roughness'ı 0 yapalım. Hani net yansıtan bir şey olsun. Ve bu haliyle bunu da kamyonumuza atayalım. Sahneden kamyonu seçiyorum. Gerçek zamanlı render alındığı için yaptığım anda zaten yaptığım şey güncellenecek. Assign Material to Selection dedim. Sarı olduğunu gördünüz. Bakın gerçek zamanlı render alınırken bu oluyor Max'te. Şu arkadaşlar Material Editor yanlışlıkla bir yerlere yerleştirmemeye özen gösterin. Max hemen bir yerlere oturtmaya çalışıyor. Gerçek zamanlı render alınırken şunları güncellemekte birazcık çekingen davranabilir program. Gördüğünüz gibi hani burada beyaz görünüyor hala. Halbuki malzeme sarı olmuş durumda. Bunları sağ tıklayıp şuradan Update Preview deyip zorla güncelletebilirsiniz. Buradaki seçenekleri ileride de bol bol kullanacağız. Aslında sarı malzememizde oldukça yansıtıcı olmasına rağmen bakın siyahtaki kadar üzerinde bir yansıma görünmüyor. Farklı malzemeleri yapmak için bunları ileride bol bol konuşacağız ama çok basit bir şekilde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yansımaları görebilmeniz için, yansımaları çalışabilmeniz için objenin etrafına yansıtacağı bir şeyler olması lazım. Zeminde yansıma görmemizin sebebi kamyonun varlığı. Kamyon olmasaydı bu zeminde sanki dümdüz siyah çok da yansıtıcı değilmiş gibi olacaktı. Bakın hemen sahneye geliyorum. Şöyle şurada yapayım. Kamyonumuzun yanı başına bir adet, hatta madem ekranı şey yapmayalım şuradan yapayım.
Safir çiziyorum. Küre. Bu küreyi çizdiğim anda görüyor musunuz? Kamyonun üstünde yansıması gayet de görünüyor. Yani ben ayna yaptım, aynam yansıtmıyor, yansıtıcı olmadı o kadar diye bazen sorular geliyor bana. Bunun sebebi aynanızın yansıtıcı olmaması değil, genellikle aynanızın etrafında yansıtıcı bir şey olmaması olur. Malzeme yaparken aklınızda bulundurmanız gereken bir nokta burası. Ve gelin şöyle konuştuğumuz şeyleri burada render'da da görerek dersimizi bitirelim. Ne demiştim? Malzemede yansımaların şuradaki roughness netliğini değiştirir demiştim, etkiler demiştim. Bakın zeminin roughness'ını, zemin malzememin roughness'ını 0.2 yaptığım anda görüyorsunuz yansımalar bulanıklaştı. Daha da çok yaptığımda artık o kadar bulanıklaşıyor ki bakın yansıma yok değil. Sarıları görüyor musunuz şuradaki? Yansıma hala var. Ama o kadar bulanıklaşıyor ki görüntü oluşmuyor. İşin esprisi bundan ibaret. Ama IOR'ı kapatırsanız, IOR'ı 1 yaparsanız yansıma gerçekten yok oluyor. Yansıma olmazsa da gerçekçi malzeme olmaz arkadaşlar. Bu çok yapılan hatalardan birisi. Görüntü oluşmadığında, yani mesela bir duvara yaklaştığımızda duvarda bizim görüntümüz oluşmuyor ya, duvara bakıp saçınızı tarayamazsınız. Zannediliyor ki ha o zaman tamam yansıma yok duvarda. Hayır, duvarda da gayet yansıma var. Sadece ayna kadar şiddetli değil. Ama duvardaki yansımanın, mesela bakın duvar malzemesi gibi bir şey yapayım burada size. Duvardaki yansımanın şey olmasının sebebi, görüntü oluşmamasının sebebi duvarın yansıtmamasından çok, kırmızıyı bir kısalım. Duvarın yansıtmamasından çok duvarın bulanık yansıtması, yani şu roughness değerinin yüksek olması. Dağıtarak yansıtması. Bakın 0.5'e getirince plastik boya gibi oldu, görüyor musunuz? Atıyorum işte 0.5 değil 0.7 yaparsam daha kireçli bir görüntü olur. 0 roughness verirsem böyle vernikli bir yüzeymiş gibi yansıtacak. Malzemelerimizde ileride farklı malzemeleri yaparken bu değerlerin hangisine ne veriyoruz bunları bol bol konuşuruz. Gelin sarı malzememizde de biraz roughness verelim ki o da biraz daha gerçekçi olsun. Bu plastikler biliyorsunuz şeydir, yansıtır yansıtmaz değil ama biraz böyle bulanık yansıtır. Görüyorsunuz işte yansımalarda o istediğim karakteri yakalayacak şekilde malzemelerimi ayarlıyorum. Bump'tır, anisotropidir, geçirgenliktir. Bu arada translucency'nin geçirgenliği ile refraction'ın geçirgenliği farklı şeyler. Birisi şeffaflık gibi, birisi ışığın o malzemenin içinden kırılarak geçip gitmesi anlamında.
Bunları farklı malzemeler yaptıkça çalışıyor olacağız. Şimdilik bu seviyede renk, yansıtıcılık ve geçirgenlik ayarlayarak malzeme yaptığımızı öğrenmiş oldunuz. Yansıtıcılıkta da burası bayağı önemli. Yansımanın şiddetini ile yansımanın netliğinin farklı şeyler, pürüzlülükle yansıma karakterinin, yansıma şiddetinin farklı şeyler olduğunu öğrenmiş olduk. Son bir notla dersimizi bitirelim. Arkadaşlar, bu gösterdiğim Physical Material, Corona Physical Material yeni bir malzeme tipi. Pek çok çalışmada bunun kullanılmadığını görebilirsiniz. Eskiden Corona'nın malzemesi şuradaki Corona Legacy Material'dı. Ve bu Corona Legacy Material'ın ayarları, mesela V-Ray falan da kullanıyorsanız o V-Ray Material'ın ayarlarıyla çok benzeştiğini görürsünüz. Yine renk yönetiliyor. Yine yansıtıcılık yönetiliyor. Ama birazcık daha farklı ayarlarla. Mesela bakın, burada roughness değil glossiness üzerinden yansımalar konuşuluyor. Roughness yansımaların bulanıklığı, pütürlülüğü ise yüzeyin. Glossiness da arkadaşlar yüzeyin camsılığı, yani yansımaların netliği anlamına geliyor. Glossiness'ın 1 olması demek roughness'ın 0 ile aynı şeye tekabül eder. İkisi de aynı mantıkta malzemenin yansıma netliğini yönetmek için kullanılan sistemlerdir. Eğer V-Ray'den malzeme yapmayı biliyorsanız, V-Ray'de yaptığım gibi yapayım diye düşünüyorsanız bu malzeme tipini de kullanabilirsiniz. Ama artık yavaş yavaş şu malzeme tipini kullanmaya geçmek mantıklı. Güncel olan, desteklenen çünkü bu. Bu da aklınızda bulunsun. Ve ileride hazır modellerde vesaire yapılan malzemeleri kurcaladığımızda bu Legacy Material'da karşımıza bolca çıkacaktır. Ama genel mantık, kurallar olarak söylediğim şeyler iki taraf için de geçerli. Menüler, kullanımdaki ufak tefek detaylar değişiyor olacak. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.